Türkiye'nin İdlib'de yürüttüğü operasyonlara değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İdlib konusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar ciddi olduğunu ve kararlarından hiçbir zaman geri dönmeyeceğini belirtti.
Türkiye'nin İdlib'de bir ay boyunca fiilen yürüttüğü operasyonlar ve başlattığı Bahar Kalkanı Harekatı sınırlarımıza dayanan tehditlerin önüne geçme kararlılığımızın bir ifadesidir. Harekata katılan tüm askerlerimizin alınlarından öpüyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Cennetteki mertebeleri âli olsun diyorum. Suriye'de bulunma amacımız ne bu ülkenin topraklarını işgal ve ilhak etmektir, ne de bölgedeki güçlerle bilek güreşinde tutuşmak, kapışmaktır. Suriye topraklarında attığımız her adım gibi İdlib'deki mücadelemizde ülkemizin sınırlarının güvenliğini sağlamayı ve katliam tehdidi altındaki milyonlarca insanın hayatını kurtarmayı hedef alıyor. Türkiye'nin Suriye'de özellikle vermekten geri durduğu her mücadeleyi kısa bir süre sonra kendi topraklarında yürütmek zorunda kalacağı gerçeğini asla aklımızdan çıkartmamalıyız. Suriye ile olan dokuz yüz on bir kilometrelik sınır hattımızın her karışını hem terör örgütlerini hem de mezhepçi rejim güçlerini uzak tutacak şekilde güvenlik altına almakta kararlıyız. Cerablus'ta ne yaptıysak, Afrin'de ne yaptıysak, Tel Abyad ve Resülayn'da ne yaptıysak, İdlib'de de aynısını yaptık, aynısını yapıyoruz. Sınır hattımızın diğer kısımlarını da bu güvenlik çemberine dahil etmeyi sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, İdlib'de gerçekleştirdiğimiz harekat diğerlerinden farklı olarak sadece terör örgütüne değil, aynı zamanda çok daha donanımlı bir güce karşıydı. Bu süreçte ülkemizin, ordumuzun kamusu ve özel sektörüyle savunma sanayimizin kabiliyetlerini görme, tartma imkanı buldu. Hamdolsun çok daha büyük mücadelelere hazır olduğumuzu gördük.
Aksaklıkları gidererek, eksikleri tamamlayarak, koordinasyonu güçlendirerek, projelerimizi hızlandırarak Türkiye'yi bölgesinde ve tüm dünyada etkin bir güç haline getirme kararlılığımızı bu vesileyle teyit ettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Kardeşlerim, ateşkes kararının akabinde İdlib halkı uzun bir aranın ardından ilk defa nefes almıştır. Henüz İdlib'de kalıcı bir çözüm bulunmuş değildir. Rejimin ve onunla beraber çalışan mezhepçi milislerin ateşkese ne kadar bağlı kalacakları belirsizdir" diye konuştu.
Kardeşlerim, ateşkes kararının akabinde İdlib halkı uzun bir aranın ardından ilk defa rahat nefes almıştır. Elbette henüz İdlib'de kalıcı bir çözüm bulunabilmiş değildir. Rejimin ve onunla birlikte çalışan mezhepçi milislerin ateşkese ne kadar bağlı kalacakları belirsizdir. Daha şimdiden ufak tefek de olsa ateşkes ihlalleri yaşanmaya başlamıştır. Rusya tarafıyla vardığımız anlaşmaya uygun şekilde bu gelişmeleri paylaşıyor ve tedbir alınmasını bekliyoruz. Biz verdiğimiz söze karşı taraf da aynı hassasiyeti gösterdiği sürece sonuna kadar bağlı kalırız. Ama karşımızdakiler sözlerini tutmazsa bir öncekinden daha ağır şekilde üzerlerine gitmekten de asla kaçınmayız. Değerli kardeşlerim, gözlem noktalarımızın güvenliği önceliklerimizin en başında yer alıyor. Buralara yapılacak en küçük bir saldırıda sadece karşılık vermekle kalmayacak, çok daha ağır mukabelede bulunacağız. Şimdi buraya bir parantez açayım. Bay Kemal kaç tane gözlem noktası olduğunu dahi bilmiyor. Arkadaşlar, yuva filan gerek yok. Bunlara, bunlara bedeli sandıkta ödettiğiniz sürece O zaman bunlar neyin ne olduğunu daha iyi anlayacaklar. Bakınız, dersini bir çalış ya. Burada kaç tane gözlem kulesi olduğundan haberin yok. Şimdi ben sizlere buradaki gözlem kulelerini de göstereceğim. Hemen on ikinin yanında on bir, oradan iniyoruz on, daha aşağı iniyoruz güneye dokuz, daha aşağı iniyoruz sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bay Kemal, on iki gözlem noktası var. Ve bu on iki gözlem noktasında bizi Suriye'nin askerleri korumadı. Suriye'nin askerleri verilen söze, yapılan mutabakata uymadı. Uymadığı için de biz uyarılarımızı yaptık. Ve şu anda orada on iki gözlem noktasında biz ne yapıyoruz? Çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. on iki gözlem noktamız şu anda var mı? Var. Bay Kemal, bunu da öğren. Eğer arzu edersen seni de oraya gönderebiliriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, ne diyor Bay Kemal? Bizim gözlem kulelerini Suriye askerleri koruyormuş. Eline diline dursun, ne Suriye askeri? Suriye askeri kendini korumaktan aciz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Ne diyor Bay Kemal? Bizim gözlem kulelerini Suriye askerleri koruyormuş. Eline diline dursun. Ne Suriye askeri ya? Suriye askeri kendini korumaktan aciz. Kendini korumaktan aciz. Ve kendi vatandaşlarını acımasızca katleden Suriye askerini savunuyor ya. Hale bak. Bizim askerimizi koruyormuş. Türk askeri, bu milletin evlatları hiçbir zaman zalim Esed'in korumasına muhtaç değildir. Bunu böyle bil Bay Kemal. İşte tüm bu fotoğraf içinde bize düşen sükunetin devamı için her türlü gayreti gösterirken aynı zamanda rejimin ve terör örgütlerinin saldırılarına karşı da hazırlıklı olmaktır. Bu hazırlıklarımız var mı? Var. Ve Oradaki bütün en ileri teknolojiye sahip olan silahlara, hava savunma sistemlerine karşı hamdolsun bizler bu mücadeleyi verdik ve bunun neticesinde de buradan geçici ateşkesi Moskova'da imzaladık. Şimdi mesele bu geçici ateşkesi kalıcı ateşkes haline dönüştürmektir. Hızla şu anda onun peşindeyiz. Onu da bitirdiğimiz andan itibaren işimiz çok daha kolay olacaktır. Tel Rıfat bölgesindeki bölücü terör örgütü mensuplarının saldırı teşebbüsleri de giderek artıyor. Buradaki teröristleri de bulduğumuz yerde etkisiz hale getirerek ülkemize yönelik tehditleri bertaraf ediyoruz. P K K'ya, Y P G veya S D G etiketi yapıştırmakla gerçekler ortadan kalkmıyor. Hakikatlerin üzeri örtülmüyor. Suriye rejimi ve onu destekleyenlere çağrımız önce ülkenin üçte birini bölücü terör örgütünün işgalinden kurtarmalarıdır.